Bir İhtimal Matematik kanalından hepinize selamlar sevgili çocuklar. 8. sınıfın ikinci konusu olan üslü sayılar konusuyla devam ediyoruz. Çok zevkli bir konudur. İçinde bol işlem vardır. Biraz fazla özelliği var. Biraz da 7. sınıftan bilmemiz gereken bazı özellikler var. Şimdi A'dan Z'ye, 0'dan 100'e bütün detaylarıyla üslü sayılara başlıyoruz. Çocuklar, üslü sayı demek bir sayının üstünde yazılmış başka bir sayı. İşte 6 üssü 3, 5 üssü 4 gibi sayılar üslü sayılardır. A üssü n ifadesinde n sayısı tane anlamına gelir. Yani üs demek tane demektir. A kendisiyle çarpılır. A çarpı A şeklinde yazılır. A çarpı A çarpı A çarpı A, n tane A çarpı A olacak. 2 üssü 5'i ele alalım. Burada 2 çarpı 5 eşittir 10 derseniz yanlış olur. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Kaç tane 2'yi çarpacağız? 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'nin çarpımı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32 şeklinde yazılır. Çocuklar, 7. sınıftan bilmemiz gereken bazı özellikler var. Eğer bir sayı pozitif ise üssü ne olursa olsun sonuç her zaman artı. Eğer sayımız negatif ise orada şöyle bir düşüneceğiz. Üssü tek mi çift mi? Buna bakmamız gerekiyor. Çok önemli. Üstünde eğer tek bir sayı varsa, yani 1, 3, 5 gibi sayılar varsa sonuç negatif. Üstünde çift sayılar varsa, yani 0, 2, 4, 6 gibi sayılar varsa sonuç pozitif olacak. Şimdi bunları örneklerle göreceğiz. Fakat hemen şunu bir hatırlatalım. Eğer sayımız parantez içinde değilse üssü çift olsa bile sonuç pozitife dönüşmüyor. Bu halde sonuç negatif olacak. Evet, eksi 2 üssü 4 parantez içinde olmadığı için çift kuvvet bu eksiği artıya dönüştüremiyor. Sonuç eksi olacak. 2 üssü 4 16 yapar. Eksi 2 üssü 4 eşittir eksi 16. Eksi 4 üssü 4 sayımız parantez içinde negatif sayının çift kuvveti üssü çift olduğu için sonuç artı olacak. 4 üssü 4, 4 kere 4 16. Yine 4 kere 4 16. 16 çarpı 16 256 yapacaktır. Eksi 6 üssü 3 sayımız negatif fakat üstünde tek kuvvet olduğu için artıya dönüşmez, eksi olarak kalır. 6 kere 6 36, 36 çarpı 6'dan 216 yapacaktır. Eksi 216. Eksi 5 üssü 4, 4 çift kuvvet üssü çift olduğu için artıya dönüşecek. 5 üssü 4, 5 kere 5 25, yine 5 kere 5 25, 25 çarpı 25'ten de 625 olacaktır.
Artı 625. Çocuklar burada üssü çift olduğu için artı olmuştu. Fakat bu sayımızda üssü tek olduğu için eksi olarak kalacak. Tek kuvvet eksi artıya dönüştüremiyor. 4 üssü 3, 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 olacaktır. Geldik alttaki sıraya. Eksi 7 üssü 2, üssü çift kuvvet olduğu için artı olacak. 7 kere 7 49. Eksi 11 üssü 2, benzer şekilde bunun da üssü çift ama parantez olmadığı için artıya dönüşmez. Eksi 121 olacaktır. Eksi 5 üssü 3, üssü tek olduğu için artıya dönüşmez. Eksi 125 olacak. Geldik 1'in kuvvetlerine. 1'in üssüne ne gelirse gelsin her zaman sonuç 1'dir. Fakat burada eksi 1 olduğu için üssü tek mi çift mi ona bakacağız. 1453 sayısı 3 ile bitiyor. Yani tek bir sayı. Tek olduğu için eksi 1. Fakat şurada 1920 sayısı var. Sonu 0 yani çift artı 1'e dönüşecektir. Sonuç artı 1. Geldik negatif kuvvetlere. Negatif kuvvet bakın üstünde eksi var. 1 bölü oluyor. 2 üssü eksi 2. O halde 1 bölü olarak yazılacak. 2'nin ikinci kuvveti 4 olur. 10 üssü eksi 3 yine 1 bölü olarak yazılacak. 10'u 3 defa çarparsak 10 kere 10 100. 100 çarpı 10 1000 olacaktır. Yani 1 bölü 1000. Bakın eksi olmuyor çocuklar. Bunu karıştırmayın. Eksi olmaz. Üssü eksi. Kendisi eksi değil. Eğer burada eksi olsaydı sonuç eksi olurdu. Ama sayımız pozitif olduğu için sonuç pozitif olacak. Aynı şekilde bu da pozitif bir sayı. Eksiye dönüşmez. Üssü eksi olduğu için 1 bölü 11 kere 11 121 yapacaktır. 1 bölü 121. Yine 1 bölü 7 üssü eksi 2 1 bölü 49. Eksi 2 üssü eksi 7 1 bölü olacak. Şimdi sayımız eksi. Eksi olunca şöyle bir durun çocuklar. Öyle hemen cevabı yazmayın. Negatif sayımızın üssü tek mi çift mi? Buradaki eksiye bakmayın. Üssünün eksi olması 1 bölü yaptığı an, 1 bölü yapacağı anlamına geliyor. Üssü 7 yani 7 tek bir sayı, o halde eksi olacak. Burası eksi 1 bölü 2 üssü 7 kaç yapacaktır? 2 üssü 6 64. Bir daha 2 ile çarptık 128 yapacaktır. Bunları zaten 6. sınıftan beri gördüğümüz için biraz bu sayılara alışığız artık. Üstünde yine çift kuvvet var ama sayımızda parantez yok. Eğer burada parantez olsaydı o zaman artı olacaktı ama parantez olmadığı için eksi olarak kalacak. Üssü eksi olduğu için 1 bölü 9'un karesi olacak. 9 kere 9'dan 81 olmalı. Yine sayımız eksi, üstünde çift var ama parantez olmadığı için eksi olarak kalacak. 1 bölü 10 üssü 4. Çocuklar 1 yazıp yanına 4 tane 0 koymanız yeterli olacaktır. Uzun uzun çarpma işlemi yapmanıza gerek yok. Yine üstünde eksi var. Biraz küçük bir eksi şurada gözüküyor. Eksi 4 üssü eksi 4. O halde 1 bölü 4 üssü 4 olacak. 4 kere 4 16. Yine 4 kere 4 16. 16 kere 16 256 yapacaktır.
5 üssü eksi 6, üssü eksi olduğu için 1 bölü 5 üssü 6 biraz büyük çıktığı için böyle yazmamız yeterli olur. Eksi 1 üssü eksi 9. Çocuklar birim bütün kuvvetleri 1'dir. Yani bunu 1 bölü yazmaya gerek yok. 1 bölü 1 yine 1'dir. Burada önemli olan eksi 1 mi artı 1 mi? Sayının kendisi eksi. O halde üssünün tek veya çift olup olmadığına bakacağız. Üssü tek olduğu için sonuç eksi 1 olacak. Eksi 10 üssü eksi 2. Üssü eksi olduğu için 1 bölü. Sayımız negatif ama üssü çift olduğu için artıya dönüştü. Burası artı. 10'un karesi 10 kere 10 100 yapacaktır. Eğer sonuç küçük çıkıyorsa yazabiliriz. Ama buradaki gibi yani 5 üssü 6 çok büyük bir sayı çıkacağı için bunun sonucunu yazmaya gerek yok. Üslü olarak bırakmak yeterli olacaktır. Son sırada ne var? Bunu harflerle yapmış. A üssü eksi 12, 1 bölü A üssü 12. B üssü eksi 13, 1 bölü B üssü 13. C üssü eksi 5, 1 bölü C üssü 5. Farklı bir şey yok. Hep aynı şeyleri istiyor. D üssü eksi 10, 1 bölü D üssü 10 şeklinde yazılır. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 5 üssü eksi 2. Şimdi 5 üssü eksi 2 üstünde eksi var. 1 bölü yapması gerekiyordu. 1 bölü 5 üssü 2. 1 bölü var mı? Yok. Zaten burada 1 bölü 25 cevabını yani 25 sayısını görmemiz gerekiyor. Bu tamamen yanlış olmuş. Bir de önüne eksi almış, combo yapmış. 3 hatayı da yapmış. Eksi olmayacak, artı olacak. 1 bölü olmalı. Ayrıca 10 olmamalı, 25 olmalı. Üstünde eksi var. 1 bölüyü görüyor muyuz? Görmüyoruz. Bu da yanlış. Üstünde eksi var, 1 bölü var. Tamam. Üstünde eksi var, 1 bölü var. Tamam. Bu iki şıkta şu anda sorun yok gibi. Sayı parantez içinde negatif ama üstünde çift kuvvet var. Bütün şartları sağlıyor. Artıya dönmesi gerekiyor. Sayı artı olacak. Bakıyorum artı mı? Göremiyoruz. Göremiyorsak demek ki işaret artıdır. Bu şu anda doğru gibi görünüyor. Herhangi bir yanlışlık yok. Burada peki nasıl bir hata yapılmış? Sayının önünde eksi var mı? Yok. O halde bu sayı artıdır. Artı olan sayılar her zaman artıdır çocuklar. Üs sayının işaretini değiştiremez. Üstteki şu eksi bunu sadece 1 bölü yapacaktır. Onu zaten yapmış. Ayrıyeten sayının artısını eksiye dönüştüremez. O halde doğru cevap C şıkkı olacak. 1 bölü 243 3 üssü üçgene eşitmiş. Üçgen sayısı kaçtır? Bir kere bunu 1 bölü yaptığına göre üçgen sayısı normal bir üs değil. Demek ki bu negatif kuvvet. Negatif kuvvet ya eksi 5 ya eksi 4. 3'ü kaç defa çarptığımızda 243'ü elde ederiz?
3 kere 3 9. 3 kere 3 9. 9 kere 9 81. 4 defa çarptık yetmedi. Demek ki bir daha çarpmamız gerekiyor. 3 kere 80 240. 3 kere 1 3. 243 yapacak. Demek ki 5. kuvvet olması gerekiyor. Doğru cevap A şıkkı. Çocuklar burası çok önemli. Harfin değerini yazdığımızda mutlaka parantez kullanıyoruz. Yani harflerin etrafında şöyle koruyucu kalkan gibi, gizli koruyucu kalkan gibi parantezleri vardır mutlaka. Üsse paranteze gerek yok zaten. Şimdi x eksi 2'ymiş. Bakın sayımız negatif. Parantez olup olmaması tabii ki bir şeyleri değiştiriyor çünkü. Y eksi 3. Tamam, y burada tek kuvvet parantez olsa da olmasa da bu yine eksi olarak kalacak ama eğer y çift olsaydı bu artıya dönüşecekti. Eksi 1 bölü 2 üssü 3 olacak. Bakın bu eksiyi zaten buraya taşıdık. Bu eksiyi de 1 bölü yaparak kullandık. 1 bölü 2 üssü 3 de 1 bölü 8 yapacaktır. Sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Eksi sayımız var. Üssü çift artıya dönüşür. Onun karesi 100. Birinci sayımızı bulduk. 4 üssü 3. 4'ü 3 defa çarpacağız. 4 kere 4 16. 4 kere 16 64. Tabii ki sayımız pozitif. İşaret yok önünde, sayı artı. Eksi 2 üssü 5. Çocuklar bu eksi olarak devam edecek. Çünkü üstünde tek var. 2 üssü 5 32 yapacaktır. Eksi 3 üssü 4. Sayımızın üstünde çift kuvvet var gibi görünüyor ama parantez yok. Şurada parantez olmadığı için sayı artıya dönüşemez. 3 üssü 4 az önce de görmüştük. 81 yapıyordu. Eksi burada devam edecek. Şimdi burada en büyük sayımız artı 100. Yani onun karesi en büyük olacak. O da iki şıkta var. Şöyle iki şıkkımız da var. En küçük sayımız da negatif sayılarda sayı değeri büyük olan daha küçük oluyor. 81 yani 3 üssü eksi 3 üssü 4 daha küçüktür. O halde doğru cevap D şıkkı olmalı. Aşağıdakilerden hangisi 1 bölü 625'e eşittir? Çocuklar konumuz üslü sayılar. Bu 625 sıradan bir sayı değil. Bu büyük ihtimalle bir sayının kuvveti. Acaba 5'in kaç defa çarpımına eşit olacak? 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125 yetmedi. Bir daha 5 ile çarptığımızda 625 olacaktır. Demek ki bu ifade 5 üssü 4'e eşit olacak. Fakat 1 bölü yapılmış, o halde 5 üssü eksi 4 olmalı. Doğru cevap D şıkkı. 25 üssü 25 almış. Bu çok fazla bir sayı olur. Trilyonlara, katrilyonlara ulaşır belki. Evet, çok güzel. Bakın çocuklar 3 üssü eksi 3 olduğunda bu 1 bölü olarak yazılır. 1 bölü 3 üssü 3. Fakat eğer sayımızda 1 bölü varsa mesela 1 bölü 2 üssü eksi 5.
Şimdi eksi olduğunda bunu 1 bölü olarak yazacağız. 1 bölü tekrar 1 bölü. O halde bu normal bir sayıya dönüşür. 2 üssü 5 olur. Çünkü bölmede ikinci ifade ters çevriliyordu. 2 üssü 5 yukarı gelecektir. Çarpmaya dönüşecektir. Çarpmadan sonra sayı 1 bölü 1'lerden kurtuluyor. Şimdi A sayısı eksi 3. 3 üssü eksi 3. Yani 1 bölü 3 üssü eksi 3. Buradaki eksi sayıyı 1 bölüye dönüştürecek ama sayı zaten 1 bölü, o halde normale dönüştürecek. 3 üssü 3 olacaktır. 3 üssü 3 sayısı da 27'ye eşittir. Bakın tekrar ediyorum. Mesela 2 üssü eksi 3 olsun. 2 üssü eksi 3 1 bölü 2 üssü 3'tür. Yani 1 bölü 8 yapacaktır. Fakat negatif kuvvet paydada ise yani 1 bölü 2 üssü eksi 3. O halde bu normal 2 üssü 3'e dönüşecek. Bakın buradaki eksi işareti sayıyı paydaya gönderiyor. Yani aşağı gönderiyor. Aşağı gittikten sonra sayının üstündeki eksi gitti. Zaten paydada olan bir ifadede negatif kuvvet varsa o halde bunu da paya gönderiyor. Yani yukarı çıkarıyor. O şekilde eksi işaretten kurtuluyoruz. 2 üssü a 16. Buradan a hemen 4'tür. 3 üssü b 9. O halde b sayısı 2'dir. 5 üssü c 5 kere 5 25, 5 kere 25 125. C sayısı 3 olmalı. Ama bunu 1 bölü ifadesiyle yazdırdığına göre demek ki bu negatif kuvvet. Yani eksi 3 olmalı. A çarpı C, A 4. C eksi 3 çarparsak eğer eksi 12 yapacaktır. Artı ile eksinin çarpımı eksi 12. B sayısı 2. Eksi 12'yi 2'ye bölersek yine eksinin artıya bölümü eksi olacak. Demek ki doğru cevap eksi 6. Eksi 5 üssü eksi 2 üslü ifadesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Üssü negatif olduğuna göre demek ki 1 bölü olarak yazılacak. 1 bölü. Sayının kendisi negatif fakat üssü çift, o halde artı olmalı. 5'in karesi de 25'tir. Demek ki 1 bölü 25 olmalı. Sayı pozitif sıfırdan küçük olamaz. A şıkkı yanlış. Pozitif sayılar sıfırdan büyüktür. Sayımız kesirdi. Çocuklar 1 bölü ifadeler birden küçük bir ifadedir. Birden büyük olamaz. Şimdi birden küçük ama şurası 0 olsun. Burası da 1 olsun. Şurası da orta, yani 1 bölü 2 olsun. Şimdi bu sayı birden küçük ama acaba yarımdan küçük yarımdan büyük onu istiyormuş. 1 bölü 2 mesela 1 bölü 3 olursa daha küçük oluyor. 1 bölü 4 olduğunda daha küçük. 1 bölü 5 olduğunda daha küçük. Sayımız gittikçe sıfıra yaklaşıyor. 1 bölü 25 çocuklar sıfıra çok yakın bir sayıdır. Bunu bir pizzayı dilimlemek gibi düşünebilirsiniz. Pizzayı 2'ye dilimlediğinizde dilimler büyük olur. Yani yarım yarım olur. Ama pizzayı 25'e dilimlediğinizde dilimler çok küçük olur. Yiyen hiç kimse doymaz. Yani hiçbir şey yememiş gibiyim der. Demek ki doğru cevap B şıkkı olmalı. 0 ile 1 bölü 2 arasında.
Sude yukarıda verilen kartlardan sırayla iki kart seçiyor. Birinci sayıyı taban, ikinci sayıyı üs olarak yazıyor. Buna göre Sude'nin elde edebileceği en küçük sayı kaçtır? Tabanı negatif alıp sayıyı negatif yapmaya çalışacağız. Eksi 4'ün üstüne eksi 3 yazabiliriz. Eksi 4'ün üstüne eksi 1 yazabiliriz. Eksi 4'ün üzerine 2 yazmayalım. Çünkü çift kuvvet pozitif olacağı için zaten büyük bir sayı olacak. Bize negatif sayılar lazım. İşte eksi 3'ün üstüne eksi 4 falan yazabiliriz. Fakat bunların hepsi kesirli sayılardır çocuklar. Kesirli sayılar da, yani daha doğrusu 1 bölü olan sayılardır. 1 bölü olan sayılar da 0 ile eksi 1 aralıklarına gelecek. Eğer tabanı çok büyükse 0'a yakın olur. Tabanı çok küçükse işte ortaya yakın olur, tama yakın olur gibi. Ama sonuçta 1 bölü olan sayılar 0 ile 1 arasındadır. Ama tabana eksi 1 aldığımızda şimdi üstüne 2 yerleştirirsek artı olur. Ama mesela eksi 4 ya da eksi 3 yerleştirirsek 1 bölü 1 olacaktır. Eksi 1 bölü 1 olacaktır. 1 bölü 1 yine 1'dir. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Eksi olduğu için burada en küçük değer eksi 1 olarak elde edilir. Doğru cevap B şıkkı. Burada bakın eksi 1 bölü 64. Çocuklar eksi 1 bölü 64 tamam eksidir. Sıfırın solunda olur ama sıfıra çok yakın bir sayıdır. Biliyorsunuz negatif sayılarda sola doğru gidildikçe sayı küçülür. Yani buradaki sayılara göre eksi 1 daha küçüktür. Evet, negatif kuvveti bitirdik. Bir sonraki videomuzda üslü sayılarla işlemlerle devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.